Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Terazi burcuna. Bakalım terazi burçları 2022 Eylül ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili teraziler. Dilekleriniz gerçekleşir İnşallah. Evet canlarım, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım ilk defa izleyenler için. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonuna da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet bakalım sevgili teraziler sizi ne bekliyor? Evet, bu sizin kartınız terazi, değil mi? Adaletle alakalı bir işiniz var eğer lehinize kararlar çıkacak diyor. Bir mahkemeniz varsa mutlaka lehinize kararlar çıkacak. Bu mahkeme boşanma mahkemesi olabilir, miras olabilir. Herhangi bir hukuki davanız varsa istediğiniz şekilde sonuçlanacak, adalet yerini bulacak diyor. Ve beklediğiniz haberler var. Bakın değneklerin üçlüsü, hızlı hızlı haberleriniz geliyor. Güzel haberler bunlar. Beklediğiniz, belki beklemediğiniz ama size mutlu edecek haberler ve beklentiniz var. Bir şeyleri bekliyorsunuz. Ya bir ilişki, ya bir iş, ya kariyerde yükseliş, ya eğitimde bir yer, ya da yatırım yapacaksınız, bir adım attınız. Beklemedesiniz, değneklerin ikilisi. Beklediğiniz haber olumlu gelecek diyor. Evet, hızlı gelişmeler var hayatınızda bakın. Siz bir hava burcusunuz. Bu da hava kartı. Ani bir şeyler olabilir hayatınızda, birdenbire gelişen olaylar, iyi ya da kötü, inşallah iyi şeyler olur. Çünkü bu kart kazalara, tartışmalara, kavgalara çıkıyor. Bazen de yanına düşen kartlara göre anlam kazanıyor. Evet, kılıçların dokuzlusu, huzursuz, uykusuz geceleriniz var. Belki huzursuzluklar içinizde, pişmanlıklar, endişeler. Ama diyor ki bunların hiçbirine gerek yok. Bunları meleklerine bırak. Sen sadece hedefine odaklan ve evet, bir stres kartı daha. Burada da değneklerin dokuzlusu. Geçmişte yaşadığın acıları yaşamak istemiyorsun. Endişe taşıyorsun, savunmaya geçmişsin. Bu belki mahkemeyle alakalı. Diyor ki böyle bir şey yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Tabii adliyelik işleri olanlar ya da ilahi adaletin gerçekleşmesini istiyorsunuz. Ve şu an bir sabırsızlık enerjisi var. Değnek kraliçesi, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Diyor ki aslında tuttuğunu koparan bir insansın. Burada bir ateş enerjisi var çünkü. Sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin. İkna yeteneğin iyi. Evet, bir gözyaşı var. Geçmişte yaşanılan kayıplar var burada. Maddi ya da manevi gözyaşı döküyorsunuz. Diyor ki geçmişi bırak, dön arkanı, henüz daha kaybetmediklerim var. Her şerde bir hayır vardır. Ve endişeler, dediğim gibi kaygılar, belki kılıç şövalyesinin sebebi de bu. Size yapılan bir haksızlığa çok çok üzülmüşsünüz. Belki de geçmişte yaşadınız bu acıları. Hak etmediğiniz davranışlar, sözler, hareketler, iftiralar olabilir. İkiyüzlülük, ihanet, böyle bir şeyler yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız ve bu yüzden bayağı bir stres görünüyor. Ama diyor ki bunun sonucuna bel bağlama, seni manen zenginleştirecek yaklaşım düşün. Ve kafanın içinde alıp veriyorsun. Diyor ki çözebileceğin bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Tabii bu söylediklerimin, yaşayacaklarınızın hepsi iş içinde olabilir, ilişkide olabilir, yatırımda, yani sizin sorununuz neyse.
İlişkide, her şeyde yaşanabilir bu olaylar. Ve hızlı hızlı haberler geliyor. Gördünüz mü? Bu haberler çok iyi haberler. Adalet kartının üstüne düştü. Peş peşe haberleriniz var. Bu haberler sizi mutlu edecek. Güzel haberler. Ve Kupa Prensi, bak evet, orada da değneklerin üçlüsü, o da haberlerdi. Size güzel haberler var. Bakın ya bekarsanız evlilik teklifi alıyorsunuz. İşiniz yoksa iş teklifi ya da hani kariyerde yükselme olabilir. Bir teklif sizi bekliyor ve görüşme var. Bu teklifle beraber görüşmeye gideceksiniz. Bu görüşme çok olumlu geçecek. Beklediğiniz bir habermiş bu. Geliyor size. Hani ilişki olsun, iş olsun, kariyer olsun, eğitim olsun. Çok iyi geçecek bu görüşme. Eğer bekarsanız bu hayatınıza bir insan giriyor. Güzel bir anlaşma yapacaksınız. O sizi, siz de onu beğeneceksiniz diyorum. Evet, yaramaz yeni bir kuş geldi bize. Adını Limon koyduk. Kendi kendine geldi o da maviş gibi. Ama çok karıştırıyor ortalığı. Evet, hayaller kuruyorsunuz. Belki rüyalar görüyorsunuz. Bu ara fazla hayal kuruyorsunuz belki de. Şu an duygusalsınız. Gördüğünüz rüyalar, haberci rüyalar, sezgileriniz çok yüksek. Bir şeyleri hissediyor olabilirsiniz. Belki de durup düşünüyorsunuz ve sinirleniyorsunuz da olabilir. Ama gelecek olan işaretlere dikkat edin diyor. Ve bir yatak söz konusu. Biraz dinlenmenizi, ara vermenizi, mola vermenizi söylüyor. Kılıçların dörtlüsü. Uykuya ihtiyacınız varmış, tatile ihtiyacınız var, dinlenmeye. Eğer yatakta bir hastanız da varsa onun için de endişelenebilirsiniz. Öyle bir şey de görünüyor. Ve bakın bir kutlama var. Bu endişelerin hepsi boşa diyor. Kutlama yaşayacaksınız. Beklediğiniz bir olay olabilir.
Sonucu mutlaka mutlu olacak. Kutlamaya değer olay, kupaların üçlüsü ve seviniyorsunuz. Bakın kazançlarınızı dizmişsiniz. Mutlu mutlu oturuyorsunuz. Kupaların dokuzlusu. Gelirde yükseliş var. Ve çok üzülüyorsunuz. Bakın ya kaybettiğiniz kişiler oldu. Birilerini kaybettiniz ya biten bir ilişki size çok üzüntü yaşattı. Burada kayıplar var. Bir şeylerin bittiğini söylüyor. Belki böyle sıkıntılı bir dönem yaşadınız. Bir hastalığınız var, bitiyor. Kötü bir alışkanlığınız var, bitiyor. Kötü bir ilişki, kötü bir iş. Ama mutlaka bitiyor diyor. Gözyaşı dökmüşsünüz bayağı. Ve evet, hisleriniz bu ara çok güçlü, sezgileriniz bayağı yüksek. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Sezgilerinize dikkat edin. Haberci işaretler alabilirsiniz. Sevgili teraziler, niyetinizle alakalı ve dua çıktı. Dua ediyorsunuz. Dualarınız duyuluyor. Mutlaka ve mutlaka karşılığı var diyorum dualarınızın. Yardım alacaksınız. Her ne konuda dua ediyorsanız dualarınız kabul. Karşılığı mutlaka var. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Ya ne dedim? Çağların şifacısı, sezgileriniz kuvvetli, hisleriniz güçlü ve siz bir şifacısınız. Çağların şifacısı, etrafınızdaki insanlara şifa dağıtabilirsiniz diyor. Kendinizi de başkalarını da şifalandırabilirsiniz. Bu yeteneğiniz var. Demek ki spiritüel gücünüz yükseliyor sevgili teraziler. Daha başarılı olacaksınız. Eğer böyle bir konuyla ilgileniyorsanız. Ve sabah onaylamaları diyor. Tezahür kapılarını açmak için her sabah olumlu onaylamalar söyle diyor. Evet, siz de bunu yapın diyorum. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Evet, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu arada yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.